Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda X R P coin analizi yapacağım. X R P geçtiğimiz, geçtiğimiz analizde sizlere belirttiğim hedef seviyesine ulaştı. O en son analizimde kırk dokuz elli seviyesinin önemli bir direnç olduğunu ve mutlaka bu seviyeden seviyenin aşılması gerektiğini sizlere aktarmıştım. Ve tam bu seviyeden noktasal bir geri çekilme söz konusu oldu ve aşağıdaki desteğimize tutunduğu görülüyor X R P'nin şu anda. E, alttaki desteğimiz de kırk iki otuz beş seviyesiydi. kırk iki sent seviyesi ve X R P bu kırk iki senti bir destek haline getirmeyi başardı. dört saatlikte de zaten bizim buradaki indikatörümüzün üst desteğinden bir tepki alarak yeniden yukarı yönlü bir hareket gösterdiği görülüyor. Momentumumuzda da dört saatlikte bir zayıflama söz konusu. Burada dediğim gibi aşağıdaki hedefler hala güncel. kırk iki otuz beş ve altta kırk sent seviyesi bizim majör desteğimiz olarak düşünülmelidir. Bu kırk sent seviyesi aşağı kırılmadığı takdirde ben yeniden buradan yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Bu durumda da yine bir önceki videomda belirttiğim kırk yedi elli ve kırk dokuz elli seviyeleri yine güncelliğini koruyor. Yani bu seviyelerin majör dirençler olarak nitelendirilmesi gerekiyor. Nitekim zaten bu geçtiğimiz yükselişte de bu seviye üzerinde bir kapanış yapamadı. Yani bu kırk yedi elli seviyesi üzerinde bir dört saatlik kapanış bile yapamadı. Ve buradan geri dönüşte zaten çok normaldi. Size belirttiğim seviyelere kadar da geri dönüş gerçekleşti. Burada kırk yedi elli ve kırk dokuz elli seviyeleri yukarıda yine hedef olarak düşünülebilir. Bu seviye üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar X R P'yi yukarı yönlü sert hareketlere zorlayacaktır. Ancak bu seviye üzerindeki kapanışlar meydana gelmezse de aşağıda kırk sent seviyesi önemli bir seviye. Bu seviye kaybedilmediği takdirde ise yükseliş yine ara ara devam edecektir ve bu yukarıdaki dirençlerin artık zayıflayacağını düşünüyorum bu durumda da. Ancak bu seviye kırılırsa da otuz sekiz sent, otuz dokuz sent seviyeleri de aşağı kırılırsa yani sert düşüşlerde görebiliriz X R P'de. O yüzden X R P yatırımcılarının bu konuya dikkat etmesi gerekiyor. Günlükte de momentumda güzel bir long sinyali oluştu. Yani burada biraz duraksayıp yeniden bu yukarıdaki dirençleri denemesi de muhtemel olacaktır diye düşünüyorum. E, o yüzden burada bir müddet herhalde böyle yatay hareketler sergileyebilir X R P. Yani çok sert yukarı ya da aşağı hareketler olmadığı müddetçe ise zaten panik yapmaya gerektirecek herhangi bir durum yok. E, şu anda sakin bir şekilde gidecek gibi görünüyor. Ancak dediğim gibi aşağıda kırk sent, yukarıda kırk dokuz elli e, önemli seviyeler. Buralar sert kırılırsa e, Çok daha ciddi yükselişler veyahut da ciddi düşüşler görebiliriz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. X R P ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.